Penny, Betty, Penny, Betty, Penny, Bahsettik,
Karışma, Ayşe gelip açacak.
Baba, annemi.
Efendim? Anneciğim de?
Annesi.
Anneciğim.
Annemi. Anne.
Anneciğim.
Annemi. Annemi. Annesi. Anne.
Anneciğim.
Annemi.
Anneciğim.
Cim.
Tamam.
Anne.
Cim.
Cim.
Ne?
Annem.
Anneciğim.
Cim. Annem.
Pınar anne.
Pini anne.
Anneciğim.
Pin. Cim.
Sıra anneciğim.
Anne bak.
Ne oluyor? Bacağın ne oluyor? Titriyor mu? Acıyor mu? Acımıyor mu? Titriyor. <laughs> Nasıl titriyor?
Bak.
Bakayım. Tut bakalım ayağını tut. Ayağını tut, sallamazsın. Tut. Aa. <laughs> Sallanıyor mu? Ne kadar güzel değil mi Elif?